Hı hı.
Lan vurdum tamam mı? Gel gel buraya gel buraya. Vurdum.
Lan üstümde bir ton metal var. Dur şunu şuraya koyayım.
Vurdum bir daha geldiler. Lan vurdum bir daha geldiler. Videoyu aldıydım. Hatta videonun son şeyinde ağzına sıçayım sana dedim.
<coughs>
Şırıngam yok. Mermim azalmış.
İbo seni duymuyor tabi.
Tabi. Ulan vuruyorum vuruyorum geliyor namussuz.
Nick'i ne?
Get wrong mi ne işte chatte yazı yazıştım.
Hatırlıyor musun?
Get wrong mu? Curt mu ne?
Get wrong. O gün beni bu e, su arıtmayla haydutun arasında öldüren adamlar vardı. Onlar mı acaba?
Vallahi bilmiyorum birader. Gelip gelip durdular. <laughs> Bunlar alıyormuş ya küreyi.
O şeyin arkasındaki evi patlatacağız. Bilmem ne going deep falan bir şeyler falan yazıyor. Going deeper. Ben going deep'ciyim falan der gibi.
Vallahi bilmiyorum da şu küren etrafına bir fizibilite yapayım ben bir.
Adam mı var?
Evet.
Geldim. Düşme. Nerede?
Evet. Aşağımda.
Sağ altta sanki. Metal ev var bak, orada olabilirler.
Tam aşamdan.
N tarafı. Düştü. Geldi. Yakın geldi. Yardım. Düştüm.
O da düştü.
Al onları, geliyorum. Yakın yatağım var. Bunlar ne buradaki metal ev kesin.
Kaçıyorum geriye. Kaç C dört? altı yeter mi?
Kanka taş duvar yandan patlatır gireriz. İki tane al yeter.
dört tane alayım o zaman.
Aynen yedek kalsın. Ya biz de amına koyduk bunları. Canım çok lov ama ya. Şırınga da getir bana.
Kendimden veririm. Atla geliyorum kanka. Geldim geldim. Bekle kanka.
Niye patlamadı lan? Aha. Açılınca patlat bombayı direkt. İçeride adam var.
Almadım almadım. Acele ettiğimden almadım. Gel arka tarafı, arkaya gel. Ay anasını sıçayım.
C C de mi var?
Hı hı.
Direkt patlat seçildi ya.
Heyecandan ne yaptım bilemedim ki biraderim ben.
Al şu metalle devi kapat. Da vardır evde metal gerçi.
Bir dakika kanka, şunu da kırma.
Şırınga atsana bana.
Al. Attım bir tane de arkanda. Lan kırıl lan haydi. Vay ağzına sıçayım seni. Hmm.
<coughs>
Bunu alabilirim.
Tekrar at, tekrar at, tekrar at.
Gerek yok. Kanka tesisi doluymuş lan. Bir dakika bekle.
Burada filan. H Q filan dolu lan ev.
Lan onlar iki gündür manyak gibi kasılıyorlardı lan. Dün beni kaç kere öldürdüler ya. Çıldırdım amına.
Bu bizim öldürdüğümüz ne? Flat ne?
Ya şu şeyden tanıdım. Flat var. Flat'tan tanıdım. Flat bir N var ya. Ondan tanıdım. Dün daşak geçiyorlardı benimle.
Niye?
Kaldırıyorlardı. Şırınga atıyorlardı. Şırıngayı basmamı bekleyip sonra tekrar öldürüyorlardı.
Ay yazık.
Çift kapı at. Çift kapı yok mu? Dur ben mi?
Bir dakika atacağım. Atacağım atacağım bekle. Sakin atacağım.
<coughs> Ah titreme geldi. Diğer evde o şey olan kanka. Şeyin arkasındaki.
Kapı da var.
Haritada bir kişi kaldı zaten, o da şeyin oradaki. Direkt double door atsaydın ya. Abi dur sakin.
Bak adamlardan ne çıktı. Şuradan metal alıp hemen bir kilit basıp tamam. Ev bizde artık. Ya abi usludur. Benimle uğraşma. Benim helikopterimi niye düşürttürüyorsun sen? Üf.
İşler.
Bunlar dolu lan. H Q kafalık giy kanka.
Hani aha gördüm. Susturucuyu da bulduk.
Tamam at, bunların işi bitti artık. Şimdi bizim buradan sülfürleri götürelim.
Nasıl titriyorum şu an var.
Ben de titriyorum ya. Hadi gel bir gidelim, hemen geri gelelim gel. Ama üstün dolu değil mi full?
Hı?
Üstün full dolu değil mi?
Üstüm full dolu da. Önemsizler var. Dur önemlileri alalım belki.
C dört bas. Şurada rafineye bir ham petrol koyup geliyorum ben.
Kömür çık. H Q vereyim.
Yok lan evin üstüne.
Al al varmış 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 al.
Bak burada varmış. Ya evin üstüne çıkacağım biliyor musun? Yapı yapacağım.